Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun tedavisinde neler yapabiliriz? Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun tedavisini planlarken olguyu kapsamlı bir şekilde ele almak gerekiyor. Bunun sebebi de çoğu zaman özellikle de erişkin yaşamda kişiler bize yalnızca pür dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu belirtileriyle başvurmuyor. Büyük oranda eşlik eden depresyon, kaygı bozukluğu ya da bir takım davranışsal ya da alkol madde bağımlılığı şeklinde eşlik eden diğer psikiyatrik hastalıklar mevcut olabiliyor. Bu durumda mutlaka bu kişilerin ek diğer psikiyatrik hastalıkları için de tedavi düzenlenmesi gerekebiliyor. Yine dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu özellikle romantik ilişkilerde, partner ilişkilerinde, evlilik uyumunda bir takım sorunlar ortaya çıkarabiliyor. Bu da evliliğe dair bir takım sorunlar olduğu için bu alanda da bazen çift terapisi, aile terapisi gibi bir takım müdahaleleri gerektirebiliyor. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun belirtileri olan hem dikkat sorunları, hem dürtüsellik, hem hiperaktivite, belirgin oranda performans düşüklüğü, odaklanma sorunları, organizasyon güçlükleri, unutkanlıklar, konsantrasyon problemleri, sebat etmekte güçlük yaşama, çok hareketlilik, çok konuşma gibi bir takım belirtileri de ortaya çıkardığı için bazen de bunların kontrol altına alınması gerekebiliyor. Akademik hayatı devam eden kimselerde bu akademik başarıyı da aslında olumlu yönde etkileyebileceği için dikkat eksikliğine yönelik de tedavilerin planlanması gerekebiliyor. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda etkinliği kanıtlanmış bir takım tedaviler mevcuttur. Bunlar metilfenidat grubudur, atomoksetin yine kullanabileceğimiz ilaçlar arasındadır. Bazı antidepresanların özellikle bellek konusunda olumlu etkileri olan antidepresanların kullanımları yaygındır. Fakat ilaç tedavisine ek olarak bu olgularda mutlaka sorun çözme, organizasyon becerilerini geliştirme, davranışları planlama, aktivite günlüğü tutma, davranış aktivasyonu gibi bilişsel davranış terapi yönelimli psikoterapinin de sürece dahil edilmesi ve biraz önce de söylediğim gibi özellikle çift ilişkisine ya da aile uyumuna yönelik bir takım sorunlar varsa da aile terapisinin ya da evlilik terapisinin sürece dahil edilmesi söz konusu olmaktadır. Bazen dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu cinsel işlevde de bir takım problemler ortaya çıkartabiliyor. Bunlar ne olabiliyor? Ereksiyon güçlüğü, geç boşalma ya da erken boşalma, cinsel isteksizlik gibi. Böyle bir durumda da altta yatan dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tedavi edildikten sonra bazen sürece cinsel terapinin de dahil edilmesi gerekebiliyor. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.